Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bugün yine karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber güzel bir Görele muhabbet gaydası yapacağız. Katip Şadi eserlerinden Akşamın Serinine diye bir parça. Parçayı göstermeden önce bir çalayım. Evet arkadaşlar, parçamız bu şekildeydi. Şimdi parçamızın nota kısmına geçelim. Kemençemin sesi sol karar. Evet. Parçamızın girişinde mi notasıyla başlıyoruz. Mi, mi, re, do, mi yapacağız. Burada mi, mi, re, do, mi. O uzun dediğim iki tane mi'ler mi, fa, mi, fa, mi. Yani mi'yi bastıktan sonra fa parmağımı 1, 2. Mi, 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 re, do, mi. Burada re, do yaptığımız zaman re, do şeklinde yapmayacağız. Bu kısmı re, re sanki böyle re'nin sesini kesmek için do'dan da hafif bir ses alacağız. Mi, mi, re, mi, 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 re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, do.
Evet, ilk kısım burası. Mi, mi, re, do, mi, mi, re, mi, re, mi, re, do. Bu kısmı bir daha yapıyorum. Mi, mi, re, do, mi, mi, re, mi. Yine mi, fa, mi, fa, mi. İki defa. Mi, re'den sonra mi, re, mi, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, mi. Mi, re, mi, re, do. İleride kaldı yayım. Geri gelirken mi, re, do, re, do, mi, re, do, re, do, si, la, si, mi, re, do, re, do, si, la, si, re, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, si, mi, re. Yayım geride kaldı. Mi, re. Döndürdüm kemençemi. Do'da parmaklarım. Do, re, do, re, do yapacağım. Yani şu. 1, 2. 1, 2. Mi, re, do, si, la, si, re, mi, re, re, do, re, do, si, la, si, sol. Bu kısım bu şekilde bitiyor. Mi, re, do, re, do, re, do, si, la, si, re, mi, re, re, mi, re, re, mi, re. Geri gelirken re, mi, re, re, do, re, do, re, do, si, la, si, sol. Burada do, re, do, re, do yaptıktan sonra yani do'yu süslüyorum serçe parmağımla, kalındaki re ile. Do, re, do, re, do. Sonra buradan çıkış si, la, si, sol. Ne yapıyorum burada? Si, la, si, aynı yayda sol çıkıyorum. Yani şu. Evet, bu kısmı bir çalayım. Evet. Mi, mi, re, do, mi, mi, re, mi, mi, re, do. Mi, mi, re, do, mi, mi, re, mi, re, mi, re, do. İleride kaldı yayım. Mi, re, do, re, do. Mi, re, do, do, si, la, si, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, si, la, si, sol. Yayım yine ileride kaldı. Parmağım si notasında. Si, re, si, re, do, re, do. Si, re, do, re, do. Yavaşlatılmış bir şekilde gösteriyorum. Si, re, do, re, do. Si, re, do, re, do. Yani şu olacak. Yani do'yu süslediğimi düşünün. Buna si'den çıkacağım. Devamı ise si.
Do, si, la, si, la, sol. La, si, la, sol yaptık. Demin si'den çıkmıştım. Şimdi de la'dan çıkıyorum. La, re, do, re. La, re, do, re, do. Si, la, si, la, si, la, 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 sol, re, la, sol. Evet. İleri yaydayım. Geri gelirken burada ne yaptık? Geri gelirken si, re, do, re, do, do, si, la, si, la, sol. Aynı şey şimdi la'dan çıkıyorum. La, re, do, re, do, si, la, si, la, si, la, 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 sol, re, la, si, la, sol, fa, sol. Evet, bu kısmı çalıyorum. Ne yaptık burada? Geri gelirken si, re, do, re, do, do, si. Evet. Si, re, do, re, do, do, si, la, si, la, sol. La, re, do, re, do, si, la, si, la, si, la, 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 sol, re, la, si, la, sol, fa, sol. Evet, burayı yaptıktan sonra tekrardan ilk kısımdaki gibi, evet, buraya kadar aynı. İlk kısımda ne yaptık burada? Si, la, si, sol yapmıştık. Çıkış yapmak için. Şimdi o si, la, si, sol çıkış yaptıktan sonra burayı bir daha çıkış yerine kadar getirip bu sefer çıkmıyorum. Yani mi, mi, re, do, mi, mi, re, mi, re, re, do, mi, re, do, si, la, si, re, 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 do, do, si, la, si yaptık. Şimdi söz kısmındayız artık. Si, la, si, sol, si, la, si, re, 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 do, re, do, do, si, la, si. Burayı iki defa çalacağım. Si, la, si, sol, si, la, si, re, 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 do, re, do, si, la, si. Yavaş gösteriyorum. Si, la, si, sol, si, la, si, sol, si, la, si, re, re. Si, la, si, sol, si, la, si, re, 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 do, re, do, re, do, si, la, si. Evet. Yaptıktan sonra la, la, si, la, si, re, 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 do, re, do, si, la, si. La, la, si, la, si, re, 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 süslü do, si, la, si. Süslü do, si, la, si. Buradan sonra si, la, si, sol, si, la, si, re, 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 süslü do, si, la, si. Bir daha si, la, si, sol, si, la, si, re, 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 do, re, do, si, la, si. Ondan sonra la, la, si, la, si, re, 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 do, si, la, si yaptık. La, la, si, la, si, re, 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 do, si, la, si yaptık. Yayım yine ileride bitti. Geri gelirken mi, mi, re, mi, mi, re. Burada ne var? Geri gelirken mi, fa, mi, fa, mi. Yani 1, 2.
Mi, mi, re, re, do, mi. Yine burada iki defa mi var. Mi, mi, re, re, mi, mi, re, mi, re, mi, re, do. Mi, re, do, do, si, la, si, re, mi, re, re, do, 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 si, la, si, sol. Evet, bu kısım ne yaptık? İlk baştaki kısmın aynısını çaldık burada. Mi, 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 re, re, mi, re, do derken re, do şeklinde yapmıyoruz. Yukarıda söylemiştim. Mi, mi, re, mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, mi. Bu mi diye uzattığım yerleri bir iki defa süslüyorum. Mi, mi, re, re, do, mi, mi, re, mi, re, mi, re, do. Burada re, mi, re, do'yu tek yerde yaptım. Yayım ileride kaldı. Geri gelirken mi, re, do, do, si, la, si, re, mi, re, re, do, re, do, si, la, si, sol. Bu kısmı kolay yapacaksınız. Çünkü yukarıda zaten yaptınız bu kısmı. Bak tekrardan ne yaptım burada? İlk kısmı çaldım. Söze girmek için si, la, si yapıp kalmıştım ya. Burada si, la, si yapıp kalacağım. Yani si, la, si, sol ile buradan çıktım. Ondan sonra bu kısmı da yukarıda yapmıştık. Parmağım si'de. Si, re, do, re, do. Si, do, si. Si, do, si, la, si, la, sol, la. Si, la, si, la, si, la, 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 la. Evet, bu kısmı yukarıda yapmıştık. Si'den çıkıyorum. Si, do, si. Si, re, do, re, do, do, si. Si, re, do, re, do tek yayda. Si, re, do, re, do. Anlaşılsın diye nota şeklinde söylüyorum. Do'yu serçe parmakla süslediğimizi düşünelim. Buna si'den çıkıyorum. Si, do, si. Si, do, si, la, si, la, sol. Si, si, do, si, la, sol, la. Si, la, si, la, si, la, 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 si, la, sol, la, sol şeklinde. Evet, bunu şimdi söz kısmıyla beraber söyleyecek olursak. Oy bahçecik bahçecik. Yavaş bir şekilde söylüyorum. Nerenin hangi söze ait olduğunu anlamak niyetiyle. Oy bahçecik bahçecik, bahçen pezük değil mi? Bahçen pezük değil mi?
Yaptıktan sonra bu sefer bir daha, ama bu sefer aynı yeri söyleyip çıkış yapmayacağım. Oy bahçecik bahçecik, bahçen pezük değil mi? Ölüyorum sevdandan, bana yazık değil mi? Ölüyorum sevdandan, bana yazık değil mi? Allah'ım alsın seni. Şeklinde. Evet arkadaşlar, bugünkü ders videomuz bu şekildeydi. Yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.